Ben bugüne kadar hiç kimseyi suçsuz olduğu halde ateşe atmadım. Bu hadise de bunun ispatıdır Fatma.
Hürrem bir iblis. Başına her ne geldiyse hepsini hak etti o. Bugüne dek yaşadığı bütün felaketler az bile. Onu cehennem kuyuları paklar ancak.
Hürrem bir melek değil. Biliyorum. Hiç kimse değil. Lakin onda hiçbirinizde olmayan bir şey var. Sadakat. Mutlak sadakat. Hürrem bana bugüne kadar bir kez dahi olsun ihanet etmedi. Beni sırtımdan bıçaklamadı. Ben bu tahtta otururken benim yerimde bir başkasını hayal etmedi.
Demek bütün bu kıyımların sebebi bu. İbrahim, Hatice, Mustafa, Cihangir. Rahmetli babam Sultan Selim Han'ın nasıl öldüğünü hatırlıyorum da son nefesini bir türlü verememiş. Rabbim acılar içinde kıvrandırmadan almamış canını. Anlaşılan o ki sizin de akıbetiniz bu.
Fatma sus. Bu kadar kafi. Sus.
Susmazsam ne olur? Ne yaparsınız? İdam mı? Hiç durmayın. Mustafa'ya kıydınız. Bana mı acıyacaksınız?
Çık dışarı. Sana bir fenalık yapmadan defol. Seni bu sarayda görmek istemiyorum. Sesini dahi duymak istemiyorum. Yıkıl karşımdan!
Keder ve ölüm kokan bu kubbenin altında çok bile kaldım zaten.
Fatma. Küstah.